Ülkemizde her gün sayısız kadın cinayetleri işlenmeye devam ediyor. Bu caniler kimi zaman bulunuyor ve cezasını çekiyor ama kime göre ve neye göre? Kimi ise kayıplara karışıyor. Bugün merkezinde kadına şiddeti konu alan Exxen dizisi Hükümsüz'ü inceliyoruz. Bu arada ben Pelin. Kanal admini bu videoyu özellikle benim sunmamı istedi. Ben de ona bir jest yaptım.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Bir bakarsınız başka videolarda da karşılaşırız. Hadi videoya geçelim. Öncelikle kısaca bir karakterleri tanıtayım size. Dizimizin asil avukatı Esma'yı kadında karizma nedir sorusunun cevabı olan Burçin Terzioğlu canlandırıyor. Kardeşi İnci'nin gizemli ölümünü tam 5 yıl sonra araştırmaya başlayan asistan avukat Filiz'i ise Hande Doğandemir canlandırıyor. Ülkede gazeteci kimliğine sahip olunca dünyada her kapıyı sorgusuz sualsiz açabileceği düşünülen bu karakteri İsmail Hacıoğlu canlandırıyor.
Ne yapıyorsun arkadaş? Ne yapıyorsun ya? Ha, ayıptır ya. İnsan düştü, yardım ediyorum. Yapmayın.
Bu karakter diyorum çünkü adamın 4 bölümdür ismi zikredilmiyor. Öyle geliyor, takılıyor, gidiyor. Ve her dizinin gizli kahramanı olduğu gibi bu dizinin de var. Bu dizide de Bekir. Onu da Ali Yücesoy canlandırıyor. Dizinin olay döngüsü, İzmir'de hukukun dibini sıyıran bir hukuk şirketinin başındaki bu adamın, yani Esma'nın babasının ve onun sekreteri Fatma'nın ölümüyle başlıyor. Peki bunlar niye öldürülüyor? Olayın kapak resmi başka, arka plan bambaşka. Kapak resminde Fatma'nın kocası olan bu hayvan herif, eşinin bu adamla ilişki yaşadığını düşünüyor ve vuruyor. Ancak arka planda dönen asıl olay şu. Şirketin ortağı olan bu adam insan kaçakçılığında iyi para var abi diyerek Esma'nın babasını bu işe ikna etmeye çalışıyor. Fakat abimiz ben onurlu ve şerefli bir avukatım diyerek reddediyor. Peki sonuç ne? İşte bu.
Kızına sorun nasıl haysiyetsiz şerefsiz olduğunu babasının.
Neyse. Şimdi olayın Filiz tarafına geçelim. Filiz'in ailesi ülkedeki dar gelirli aileleri konu alıyor. İnci Filiz'in kız kardeşi. Bu kız internet üzerinden yaptığı bir flörtleşme sonucunda bu hayvan herifle buluşuyor. Aslında tam bir buluşma denemez bunu ama biz buluşuyor diyelim. Ülkedeki tüm tipik iğrençlikleri taşıyan bu adam ve onun iki arkadaşı kıza akla gelemeyecek tarzda şeyler yapıyorlar. Sonucunda da adamın ablası kızı öldürüyor ve delil kalmasın diye arı kovanının yanına götürüp bırakıyorlar. Ortada hiçbir delil olmadığından bu davada kapanıp gidiyor.
Daha dememe dikkat lütfen. Şimdi gelin iki olayı birleştirelim. Sekreter Fatma Filiz'in arkadaşı. Esma da taziye evinde bunu öğreniyor. Adalet Sarayı'nda Filiz'in iş aradığını görünce gel benle çalış diyerek iş teklif ediyor. Filiz başta canıma minnet deyip kabul etse de sonra kendisinin bilerek seçildiğini anlıyor. Çünkü Esma da babasının cinayetini çözmeye çalışıyor. Önce Esma'nın babasının olayı çözülüyor. Sonra da Filiz'in kardeşinin. Konuyla ilgili yeter konuştuk. Şimdi eleştiriye başlayalım. Öncelikle diziyle ilgili bir akıcılık bekliyorsanız eğer bu diziden kesinlikle uzak durun. Çünkü dizi akmıyor. Tamam, evet olaylar var ancak asla akıyor hissiyatını alamıyorsunuz. Hatta dizinin bazı yerlerinde diziyi ileriye sardım. Ancak size önermem. Ard arda 5 kez şalgam reklamına maruz kalabilirsiniz.
Şalgam kırmızı çizgimizdir. Doğanay.
Niyeyse dizinin senaryosu pek oturmamış gibi geldi bana. Size de bu hissiyat geldi mi yorumlarda belirtebilirsiniz. Dizideki yan karakterlerin oyunculukları ise gerçekten berbattı. Sanki yoldan adam çevirip de oynatmışlar gibiydi. Ancak dizideki başrollerin oyunculukları ise gayet başarılıydı. Dizinin İzmir'de geçmesi çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ülkemizde dizi veya filmlerin İstanbul'da çekilme zorunluluğu olduğu için her dizi orada çekiliyordu. Fixlenmiş belli başlı yerler vardı. Arka planda da sürekli onlar olurdu.
Hoşça kal adi şehir.
Ancak farklı atmosfer güzel bir izlenim yarattı bende. Dizinin çekimleri de gayet güzeldi. Dizinin süresi 40 ila 50 dakika arasında değişiyor ve haftalık yayınlanıyor. Bu olay gerçekten can sıkıcı ama. İnsanlar haftalık dizi izlemek istese açar televizyonda izler. Reklamlı 10 lira verdiği bir platformda değil. Dizinin konusu, verdiği mesaj ve bu olaylarda gösterilmesi gereken tutumlar gerçekten hoştu. Ben bu diziyi size önerir miyim? Yani kesinlikle izleyin demem. Ancak boş vaktiniz ve verecek 10 liranız varsa öneririm. Bu diziyle ilgili düşüncelerimiz bunlar. Son olarak kadına şiddet temel insan haklarına vurulan en yaygın ve en ağır darbelerdendir. Coğrafya, kültür ve zenginlik gibi farkları gözetmez. Kadına şiddet var oldukça dünyada eşitlik, barış ve refaha doğru yol almak mümkün değildir. Kendinize ve çevrenize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.